Herkese selam. Başkent Enduro Motosiklet kanalından merhaba diyorum. Bugün Hayta Motor'a kendim için geldim. Küçük bir motor düşünüyorum. Tabii burada da bakıyorum. Size bu modelleri de göstereceğim. Bilgi de alacağım. Şimdi kıymetli takipçilerimiz, ekip olarak büyük şehirlerde yaşamanın giderek zorlaştığı dönemlerde hepimizin hayatını kolaylaştırma adına hep bir çıkış yolu arıyoruz. Ulaşımda, sağlıkta, sosyal imkanlarda vesaire vesaire. Dolayısıyla motosiklete binmek keyifli bir şey olsa da aslında birazcık da hayatın akışını, zamanı, trafiği kolaylaştırmak adına yapılmış bir adım. Bu adımları atarken de en asgari ve en stabil, en ucuz yönleriyle bunu ele almak gerektiğini düşünüyoruz. Eğer bizler gibi turlara çıkmaktan, gezmekten, yeni yerler, rotalar keşfetmekten hoşlanıyorsanız büyük hacimli bir motorunuz mutlaka olmalı. Tüm işlerinizi bununla görmeye çalışıyorsanız işte tam o zaman da bütçelerinizi zorlayın. Ne kadar para ayırabiliyorsunuz bilemiyorum. Ancak büyük hacimli dev cüsseli o atlarınızın yanına ufak genç kardeşlerini de mutlaka ilave edin. Bakın hayat ne oluyor, nasıl değişiyor, işte o zaman sizler de göreceksiniz. Biz işlerimizi kolaylaştıracak yeni bir makineye bugün sahip olacağım. Hayta Motor kredi kartına vade farksız dokuz taksit imkanı sunuyor. Birazdan servise ineceğiz. Motorun hazırlanışını, montaj aşamasını neler yaptırıyoruz? Teknik olarak e, ustalardan da dinleyeceğiz. Onların da fikirlerini alacağız. E, bazı bilgiler vereceğiz. Nelere dikkat etmek gerekiyor? Özellikle Cub versiyonunda nelere dikkat etmek gerekiyor? Bunlara değineceğiz. Tabii burada o kadar çok seçenek var ki birçok model var. Aslına bakarsanız modellerin genel itibariyle baktığınızda da elli C C'ler var, yüz C C var, yüz yirmi beş var. iki yüz elliye kadar aslında küçük hacimli olarak adlandırıyoruz. Çünkü belli bir hıza ulaştığı için.
Ama e, burada bazı ayrıntılar da var. Bunu ayrıyeten Başkent Enduro ekibi olarak da bunu masaya yatıracağız. Bu konulara da değineceğiz ama biz neden elli C C'yi tercih etmedik? elli C C'de biliyorsunuz tüm ehliyetlerle kullanabiliyorsunuz. Vergi ödemiyorsunuz. yüz C C'ye kadar vergi yok aslına bakarsanız. Biz yüz C C tercih ettik. Neden tercih ettik? Sigorta yapılmadan binmeye sıcak bakmıyoruz açıkçası. Allah korusun herhangi bir kaza esnasında e, sigortasız olduğunuz zaman bu motorlar, özellikle büyük şehirlerde bindiğinizde bu motorlar size bela olabilir diyerek lafı fazla uzatmayayım. Birazdan servise inelim. E, detaylı sohbetimizi de orada yapalım istiyorum. Şimdilik böyle servise inelim ve orada devam edelim. Şimdi aküyü herhalde ilk önce bağlayacağız.
Evet, öncelikle zaten motorun içine, içine bir buçuk litre falan bir deneme amaçlı yakıt koyuldu.
Hı hı.
Ee, akün e, iki saat şarja koyulup e, ayarlandı. Aküsü de on iki dört buçuk tabi.
Ha, aküsü burada. Evet.
on iki dört buçuk, on iki beş amper akü.
Hı hı.
Normal küçük kendi üstünden çıkan akü. Asitli olduğu için bakım gerektirir. Bilginize jel akü değildir.
Ha, jel akü değil.
Evet.
Mutlaka bakım gerektiren bir akü.
Evet.
Ee, tahmini süresi ne kadardır bunun gitme süresi?
Ya ortalama düzgün kullanıldığında iki iki buçuk yıl kadar gidebilir ama e, ilk ayarlandığında en azından bir saat dinlenip bir saatte şarja kalması toplamda iki saat şarj yeterlidir.
İki saat şarj.
Onun dışında amperi büyük olmadığı için, ebatı da büyük olmadığı için normalde sekiz saattir akülerin şarjı.
Okey.
Bu öyle profesyonel bir akü değildir. beş amperlik bir akü, iki saat şarj yeterli.
Yeterli oluyor. Evet. Peki ben bir şey soracağım şimdi. Biz kabı neden tercih ettik? Hep bundan bahsediyorum. Cub hem teker çapı boyutuyla e, şehir içinde kısa mesafelerde aslında bunu e, batıda falan daha çok kullanıyor. Yörükler en çok bunu tercih ediyor.
Evet.
Araziye de uygun bir motor olduğunu düşünüyorum. Burada e, detaylarda da göstereceğiz. Amortisörlerinde bir ayar var. İki kişi veya tek kişi binişlerde bir ayar yapabiliyorsunuz.
Evet, amortisörlerin iki ya da tek kişilik ayarları var.
Hı hı.
Manuel olarak elinizle ayarlayabilirsiniz.
Evet, ön taraf e, diz.
iki elliye, iki elliye on yedi ön jantı ve lastiği mevcut. Arka tarafta iki yetmiş beşe on yedidir.
Hı hı.
Ee, ön fren disktir. Kombine disktir daha doğrusu. Ön frene bastığınızda arka fren de yüzde otuz ayrıntılı olarak tutar.
Ha, bu ayrıntı bak çok önemli. Bunu mesela bazıları e, bu motorlarda iptal etmeye çalışıyor. Neden? Şey diyorlar, e, çok hassasiyet var, kombine çok fazla çalışıyor.
Şimdi şöyle fren,
Bu doğru bir şey mi? Yapmalı mı yani insanlar?
freni de tekrar e, bilgilendirmek istedim size. Arkada bir ayar var gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Kampanın dışında şöyle detaylı olarak göstereyim. Bu vidayı sıktığınızda fren pedal ayarını ayarlarsınız.
Hı hı.
Kombine frende de bastığınız zaman Kombinenin hortumları burada ekstra bir merkez vardır arada.
Hı hı.
Kombine olduğu için fren sistemi dağıtır. yüzde otuzluk yaklaşık bir bölümünü arka frene aktardığı için. Bunun da ince bir ayarı var. Orayı çok gerdiğiniz zaman burası ister istemez buraya dokunduğunuz zaman fazla e, sıkabiliyor ya da eksik sıkabiliyor ayarı düzgün yapamazlarsa. Ondan dolayı sıkıntı yaşayan müşteriler gördük.
Ha, bu ayarı iyi tutturmak lazım.
Tabii bu modelde görmedik ama bunun bir değişik modellerinde gördük.
Ayarın düzgün yapılmamasıyla alakalı. Arka freni ayarlayıp hassasiyeti buradan ayarlayabiliyorsunuz.
Hmm.
Zaten ön frene bastığınız zaman sadece ön freni tutar. Arkaya bastığınız zaman bir, bir miktar ön fren ve arka fren tutuyor. Onun şeyi de ayarlanamaması.
Bunu zaten zamanla kullanıcı herhalde alışıyor ve şey yapacak.
Evet evet kendiniz şey yapabiliyorsunuz. Zaten biz gerektiği zaman hassasiyeti buradan ayarlayabiliyoruz. Aslında ustalar bu kısımda biraz yanlış. Arka fren gevşek kaldığı için sürücü arka frene çok basınca ön tekeri ıslak zeminde kilitleyebiliyor. Kayıp düşmesine sebep olabiliyor.
Anladım.
Ayarlanabiliyor yani.
Bu, bu önemli bir ayrıntı. Buna dikkat etmek lazım. Bir de biraz önce e, otururken, sohbet ederken de sordum. Lastikler mesela. Genelde lastikler vakumlu vesaire geliyor ama kış havalarında, yani kış sezonunda bu lastikle yola çıkmamayı ustalar da uygun değil
Çok uygun değil. Hamuru çok
Kendi
yani.
fazla.
lastikleri orijinalde yüzde yetmiş e, naylon, gerisi az bir kısım kauçuk ve isten oluşuyor.
Hı hı. Kauçuk oranı düşük değil mi?
Tabii kauçuk ve isten oluşuyor. Lastiklerin içinde yıpranma payı, bu tamamen yazlık lastik olduğu için pek nemli ya da işte çok arazi tarzı bir lastik değil. Ama tabii Winter Grip bir, Winter Grip iki, İrece Anlaş tarzı ya da Duro, e, kapra desenli lastikler takılabilir. Bu da müşterinin tabii fren mesafesi kısalır, yer tutuşu biraz daha iyi olur.
Daha performans alabilir o zaman kullanıcı. Hı hı.
Yani bu motorlarla aldığınızda kendi lastikleri kesinlikle yatma ya da viraja girerken iyice e, kontra yapma tekniği denemeyin. Çünkü bu lastikler ona uygun bir lastik değil.
Okey, bu da güzel bilgi.
Şuna da değinelim.
Heh.
Bu modelin lastikleri şey, e, dubleks değil.
Ha.
Lastikler dubleks değil ancak dublekse çevrilebilir bunlar.
Ha, dublekse çevrilebiliyor
Tabii.
Evet evet dublekse,
isterse.
Aldığınız lastikler dubleks olsa dublekse dönüyor.
evet evet aldığınız lastikler lastikler dubleks olsun.
Jant falan değiştirmeye gerek
Hayır hayır
Yok, sadece
olmuyor.
Sa-
dubleks sibop takılıyor.
O zaman ha,
sadece çelik subop
Jantla
çok güzel.
takılır, ayarlanır o.
oynanmadan, jantla oynanmadan hazır hazır subapları var.
Aslında bu daha doğru bir şey. Değil mi dublekse?
Onlar takılıyor vidalı ve kaçağı önlemek için jant ilaçlanıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tekrar dublekse dönüyor.
Çok güzel. Bu bilgi de güzel. Yani e, ben de bunu yapacağım zaten. Ustalarımdan aldığım bilgiyle de.
Evet.
Bu şamyerli lastiği belki bir süre kullanıp, çok uzun değil, bir ay falan. Zaten kullanamayacağım şu dönemde de. Sonrasında e, bu lastikleri değiştirdiğimizde de yine e, ustalarımla beraber o videoyu da çekeriz. Şimdi e, sormak istediğim titreşim, bu tür motorlarda hep titreşimden bahsediyor. İlla ki vardır.
İlla ki oluyor.
E, son hızı bildiğim kadarıyla yetmiş beş civarı değil mi hocam?
yetmiş beş ile doksan kilometre arası sürat yapar. O da baş aşağıya doksan görür ama bu güvenli bir sürat değil.
Zorlamanın hiçbir anlamı yok. Zaten bu motorların
Tabii maksimum güvenli sürati altmış civarı.
Evet, bu hususta depodan bir bahsedelim. Deposu bunda biraz daha genişletilmiş galiba.
Evet, normalde bunların aşağı yukarı beş litre bir deposu olması lazım ama bu motosikletin e, en fazla alabileceği yakıt kapasitesi dört dört buçuk litredir.
Hı hı. Peki
Çok fazla doldurduğunuzda şu gördüğünüz hava tahliyesi için kullanılan, çalkalanmaması için contadan ya da işte şamandıranın altında aynı malzemeden vardır.
hı hı. Contadan. Hı hı.
Oradan kaçırma olasılığı var.
Hı hı. O yüzden dikkat edeceksiniz.
Yani yakıtı az olduğu için çok fazla bir büyük depoya gerek duyulmamış. Ayrıyeten yakıt geri dönüşüm sistemi var. Benzin buharını ikinci hava filtresi dediğimiz malzemeyi verip tekrar enjektör ağzına, yani enjeksiyonun içine vererek tekrar yakıt tasarrufu için tasarlanmış bir e, sistemi var.
Hı hı. Hı hı. Sistem var.
Ayrıyeten üstündeki beyni eski sistem motorlarla karıştırıp da motorunu büyüttürmeye kalkmasınlar. Çünkü enjeksiyonlu motorlarda yazılımlı E Q dediğimiz yazılımlı beyin sistemi, yani C D I ünitesi var.
Ha. Tabii beyin onu endeksli çalıştığı için.
O yüzden hiçbir yeriyle oynamalarını tavsiye etmiyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi O B D cihazının takılacağı yeri, işte hassas sigortaları, teferruatı biraz eski modele göre bayağı bir fazla.
Hı hı. Evet. Şimdi e, Çin menşeli motorlarda bir sürü model var. Şimdi isim vermiyorum ama mondial tutulan bir kap.
Evet.
E, tabii bunun üstünde daha iyi yüksek firmalar var. Hani belli markalar var ama mondial gerçekten tutuluyor.
Evet.
Yani motorda çok çok fazla arıza çıkarmadığını duydum. Ben o yüzden de buna biraz daha tercih ettim.
Evet, bunun şimdi piyasada ellilik modeller de var. ellilik modellerini biz seksenlik, yüzlük, yüz yirmi beşlik modeller çevrilmesini tavsiye etmiyoruz.
Heh.
Çünkü mühendis bunu tasarlarken atıyorum işte krangını, silindirini, pistonu ona göre yazılımı programını, işte beyin yazılımını, her şeyini, yakıtını, sistemini, pompasına kadar buna göre tasarlanıp alınıyor. Şimdi siz bunu büyüttüğünüz zaman bir yerden bir araz verme ya da bir yerden bir sıkıntı yapma olasılığı yüzde doksan.
Çünkü ben şöyle bir şey e, duymuştum. Mesela silindir kapak conta şeyi kapağı değişiyor.
Evet.
İçindeki piston değişiyor.
Silindir piston kiti değişir.
Dişli dişliyi değiştiriyorlar. Zincir ve dişli seti.
Evet.
Performans alanlar var. Tamam, eyvallah. Ama biraz önce sizin dediğiniz o
Geçici bir çözümdür. Bu düzen tutacağını düşünmüyorum ve hiç düzen tutanını da görmedik.
o performansı vermeyecektir.
Bu tamamen kandırmaca alakalı ya da B sınıfı alternatif ehliyetlerin kullandığı motosiklettir bunlar.
Her şeyi orijinal kullanmak lazım.
Şimdi o motorları B sınıfı ehliyet kullanır, bunu A bir sınıfı ehliyet kullanır.
Evet. Bunda ehliyet gerekiyor.
Bu yüzlüktür, fabrika tasarımı yüzlüktür. Silindirinden sibobuna kadar, silindir kapağına kadar, krangına kadar yüzlüktür.
Her şey yüzdeye göre ayarlanmış.
Öbüründe triger zinciri, eksantrik mili, eksantrik zinciri, bunlar değişmesi gerekebiliyor. Ve bu motorun zamanlama ayarıyla oynarsanız performans ya da işte, e, memnuniyet içinde kalmazsınız. Evet. Bizlerin bu modellerde en fazla yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi özellikle Cub serisinde markası önemli değil.
Hı hı.
Bu bunun içinde, bunun Honda'sı içinde geçerli. Genelde depoyu koltuğun altına koyarlar ve koltuğun menteşe sistemi gördüğünüz gibi
Evet. Ha bak burası çok önemli.
koltuğun menteşe sistemi depoya aparatif olarak bir ara aparatla bağlanmıştır.
Puntalarını görüyorsunuz. dört tane, beş tane ya da altı tane punta tutar. Çok sağlam bir şey değildir. Müşteri açıyor bunu. Böyle ileri kaslıyor. Gerek yok.
Bu kasmada bu puntoları attığında taşma mı yapabiliyor hocam?
Bunu açıp kasmada evet. Puntalar zaten depo sacı ince olduğu için e, puntaları attığı zaman buradan çalkalandığı zaman benzin kaçırma olanağı var ve bu depo ondan sonra çöp.
Hı hı hı. Anladım. Lastik hava basınçlarını kontrol ediyoruz.
Evet.
Teslim etmeden önce bunların hepsi yapılıyor.
Tabii, genel olarak hepsi yapılıyor.
Hı hı. Hava basınçlarından da bahsedelim mi hocam? Ön kaç, arka kaç?
Şimdi arkayı yirmi sekiz civarı yaptım. yirmi sekiz.
Hı hı.
Önde yirmi beş yaptım. İki kişi bindirdiğinizde ikişer P C daha arttırabilirsiniz. Çünkü lastik ebatları ve genişliğinden dolayı çok fazla hava basarsanız lastik zaten mukavemetini kaybedebilir.
Anladım. Evet.
Ya da eksik olabilirse düzenli yol tutmayabilir. Öyle kontrol etmemiz gereken cıvatalar olabiliyor motosiklette mesela.
Ha bu da e, tabii bütün buradaki cıvatalar.
Mesela bunu fabrika takıyor. Şimdi size yaklaşık ne kadar sıkacağımı göstereceğim. Gördünüz. Bir turdan fazla.
Hı hı. Boşluk var.
Tabii titreşimden dolayı bunlar düşebiliyor. Bu da tabii malın kalitesinden değil, montaj edenlerle alakalı bir hatadır.
Titreşimden dolayı. Evet. Evet.
Yan ayağında stop mışırı var. Açtığınızda genelde istop eder.
Ha, evet.
Emniyet açısından kullanmayı bilmeyen birisi yürütmesin ya da çalıştırmasın amaçlı.
Anladım. Bunu da koymuşlar. Güzel. Bunları böyle sık sık kontrol etmek gerekir mi? Belli bir kullanımda.
Tabii. Tabii, tabii.
Her bakımda bunlar yapılıyor zaten bildiğim kadarıyla.
Her bakımda biz kontrol ediyoruz ama kullanıcının da kendi kontrol etmesi gerekiyor.
Ha, buradaki contayı sökerek şu boşlukta o esneklik hafif.
Tabii tabii. Aş, aş, aşağı yukarı bir buçuk iki santim kadar oynaması gerekiyor.
Evet, bu da önemli.
Yağlamanızı da buradan yapabilirsiniz siz.
Ha, şurayı bir gösterelim. Şimdi e, yağlama için bu muhafazayı sökmek yerine şuradan yağlama yapılabiliyor.
Oradan yağlama yapabilirsiniz ama tabii ki yık-, zincir yıkama durumlarında şu üst iki ve alt iki vidanın sökülüp zincirin yıkanıp tekrardan takılması gerekiyor.
Üst iki tane altı. Evet.
Genelde titreşimden kaynaklı cıvatalar düşmesin diye biz egzoz cıvatalarını kontrollüyoruz. Gördüğünüz gibi metrik altı
O. Ha, ekstra e, cıvata takılıyor.
ekstra somun takarız. Kirlerini metrik altı somunları kontrol olarak yerleştiriyoruz şimdi.
İstersen ona da bakalım.
Yeri de burasıdır.
Şurayı gösterelim. Kutaycığım. Dönsen.
Yerleri buralardır. Parmağımla gösterdiğim yerler. Bu saplamalar gevşeyince egzoz boşa düştüğü için ötme yapabilir, ses yapabilir.
Heh. Şuradan daha rahat alacaksın herhalde. Heh.
Şimdi gördüğünüz gibi aslında çok basit bir işlem ama basit bir şey bile yolda bırakabilir.
Ha, bunun üzerine, fabrikasyon üzerine ekstra bu cıvataları da
Tabii bu güvenli olması açısından.
bunu e, tabii yetkili servislerde hepsi takıyor mu? Tabii çok
Yani aslında teknik donanıma sahip olan çoğu serviste bu hizmet var. Ama işte işi hızlıysa bazen gözden kaçırabiliyorlar.
Evet.
Biz çünkü eksiksiz bir şey gönderemiyoruz. Kendimizi müşteriden daha hassas hissediyoruz bu konuda.
Evet. Bu da güzel bir şey. Burada teker ayarı mı yapılıyor?
Tekerin ayarı evet.
Evet.
Çok fazla sıkma istersen.
Şu ayarlar yanlış olduğu zaman teker sağa ya da sola dönük kalabiliyor.
O da e, yalpa yapabiliyor. Gevşeme olan her yere ekstra fiberli kontralı tekrar pul takılıyor.
Fiberli kontrol koyabilir. Bakın mesela adamlar koymuş arkasına iki tane.
İki tane var ama yeterli değil.
Yani bunlar fiberli olmadığı için biz mecburen,
Kayma yapabilir. Peki neden bunu e, fabrikada böyle bir şey koyuyor? Maliyette çok bir şey yok aslında.
Maliyeti yüksek.
Keşke ilk başta bunu koysalar değil mi? Bu kadar sarsıntı oluşmayacak.
yani şimdi teknik olarak aslında bunlarla uğraşmalar lazım ama e, dediğim gibi bazen herhangi bir olasılık karşısında bunlar bazı teferruatlara girmiyorlar.
Evet. Yani birazcık size size bırakmışlar. Evet.
Çünkü e, üretim belki binlerce ürettikleri için bunlar.
Doğru. Evet.
Müşteri atıyorum işte motorundan ses geliyor, cıvatan düştü dediği zaman inanın burada biz üzülüyoruz yani, hani bizden kaynaklı mı, fabrikasyon mu?
Şimdi tabii. Tabii alıcı alıcı bilemeyebilir bunu.
Tabii.
Mesela ben bilmem. Şimdi teslim alırken fabrikadan ne çıktıysa o haliyle alıp gideriz ama ustalar bu hassasiyeti bildikleri için bu ayrıntıları da tekrardan ilaveler yapıyorlar.
C B S sistem arka frene bastığımızda ön frene yüzde otuz oranında der ama tam olarak öyle değildir. Bu ayarlanabilir bir durum. Şuradan şu arka frene bastığımız zaman bu kampana zaten. Kampananın içerisindeki balatalar arka tekeri tutuyor. Şu ön fren için ayrılan sistem. Şuradan bastırdığım zaman görüyorsunuz. Burada bir pompa var.
Evet.
Buradan ön frene aktarır. Çok sert bastırdığınız zaman
Ayarladığınızda bu yüzde otuza kadar yükselebilir ya da yüzde onlara
Hmm.
ayarlanabilir. C B S sistemde ön frene bağlı sadece ön teker vardır.
düşürebilirsiniz. Zaten merkezin iki tane hortum girişi olduğunu görürsünüz C B S olmasıyla alakalı.
Evet.
Çünkü hiçbir tek merkez C B S olmaz. Gördüğünüz gibi iki girişi vardır. Biri C B S'ye ait, hani arka frenle basında kombinedir, gelendir.
Hı hı. Kombineden gelen. Hı hı.
Bir de üst fren merkezinden aşağıya gelen standart hortum.
Hı hı. Peki hortumlar normal hortum mu? Çelik. Şu çelik gibi sanki içi.
Şimdi zaten bunlar da genelde ana hortumları çelik yapıyorlar. Mesela şu gördüğünüz gibi
Evet.
İnce olan çelik hortum.
çelik hortum.
Hı hı.
Bu çelik değil.
Ee, şu da normal hortum, kauçukla alakalı. Mesela gördüğünüz gibi direkt esnektir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir tanesi çok, ikisinde çelik hortum kullanırlarsa tam sertleşebiliyor. Çünkü yaylanma payı da var motosikletin.
Anladım. Evet. Şunu takacağız.
C B S'yi iptal etmek yerine C B S'yi ön tekerin tutuşunu yumuşatmak için şu altta şurada vida var. Şuradan ayarlayabilirler arkadaşlar.
Ha, alttaki vidadan.
Evet, altta vidası var.
Orayı görebiliyoruz değil mi?
on dört, on dört anahtarla şu an tam elimin üzerinde.
Bakayım şöyle.
Şu üstten görmüş olduğunuz sarı renkli mil.
Hı Oraya bir şu sarı renkteki milin altında bir vidadan bahsediyoruz o.
Oradan ayarlanabiliyor. on dört anahtarla arka fren ayarlarınızı da yaptım zaten. Şu anda C B S zaten çok fazla etkili olmayacak sizde.
Evet. Evet.
Enjeksiyonlu motorlarda en büyük yapılan hatalardan bir tanesi de kontağı açar açmaz marşa yüklenmesidir.
Hmm.
Gaz vererek gitmesidir. Kontağı açarsınız. Şimdi sesi dinleyin.
Burada bir ses, evet.
Enjeksiyonun açma sesini duyduktan sonra gaz vermenize gerek yok. Otomatik olarak rolanti motor olduğu için motosiklet kendisi rolantide duracaktır. Herhangi bir arızası yoksa. Bunun da öyledir.
Evet. Bu önemli. Enjeksiyondaki o sesi bitirdikten sonra marşa basılıyor.
Evet. İlk çoğu motosiklette de en azından bir iki dakika, bilemediniz beş dakika bu motosikletin çalışması ve yağlama oranını kendi ayarlayabilir.
Bu da ayrıntı.
Yağlamayı tamamen emin olduktan sonra yürütün. Yani motor az bir ısınsın, bir yağlamasını yapsın. Şimdi çoğu kişi çalıştırır çalıştırmaz gazlıyor gidiyor. Bu zararlı. Çünkü ileride yağ yakacaktır, etek vuracaktır pistonu, ne bileyim işte silindire duman atmaya başlayacaktır duman lastiklerinden dolayı.
Evet.
Motorun içindeki yağı da zaten böyle bir durumda direkt anlarsınız zaten. Yağ erken kararır yağ yakan bir motosikletlere. En büyük yapılan hatalardan bir tanesi de bu.
Hı hı.
Herkes kendini profesyonel zannediyor.
Doğru.
Ee, profesyonel olmaya değil aslında işi öğrenmeleri gerekiyor. Mesela bu motosiklette debriyaj olayı var ama teknik olarak yarı otomatik olayını hala kimse anlamış değil.
Heh, bu
Ee, şöyle göstermek isterim.
bu buraya gelelim istersen Kutaycığım. Şimdi mekanizmanın çalışma prensibi var.
Şimdi arkadaşlar bir tane bir tane vites pedalı sistemimiz var.
Burada bir debriyaj var aslında.
Vites mili ve aktarma grubu var. Karşı debriyaj grubuna geçen. Bunun tamamen debriyajı buraya bağlı. Bakın taktığınızda vitesi döner şanzıman olduğu için sürekli aşağıya yükselecektir vitesler ileriye doğru.
Heh. Burada şu an debriyajdayız aslında, değil mi?
Şimdi debriyajda şu an istediğimiz kadar gaz verelim bakın.
Vitese geçmedi.
Frene bas Yusuf istersen.
Şu an debriyajda aslında motor.
Motorun yürüme, yürümediğini göreceğiz şimdi. Şu an debriyajda bakın gaz veriyorum gitmiyor. Ayağı şimdi yavaş yavaş çektiğinizde şöyle debriyaj bırakıyor.
Evet. Ve motor yürümeye başlıyor.
Gördüğünüz gibi motor kavrama yapmaya başladı ve debriyajın yarım otomatik sistemini böylece anlayabilirsiniz. Durduğu yerde dört viteslidir bu alet.
Evet.
Dördüncü vitese kadar sürekli gaz kesip vites değiştirip, gaz kesip vites değiştirip devam edebilirsiniz. Ama bunların önceki serilerinde dördüncü vitesten sonra motor hareketi halindeyken vitesler boşa geçiyordu ve bu da şanzıman doğraması, şanzıman parçalaması gibi teknik sorunlarla bizi bırakıyordu karşı karşıya. Bu sorunları önlemek için fabrika bunun önlemini almış ve dördüncü vitesten sonra durduğu yer haricinde yolda giderken boşa geçmez ve stoper vardır.
Hareket halinde stoper var.
Hareket halinde kesinlikle dörtten boşa geçmez. Vites düşürürken de topuğunuzla Bastığınızda debriyaj sistemi aynı sistem e, vitesi düşecektir.
Yine bastık. Bu da debriyaj aynı zamanda. Evet. Anladım.
Gaz kesip e, vites değiştirmeniz daha avantajlıdır. Çünkü motoru yormaz. Debriyajınız yormaz.
Hareket halinde bile olsanız gazı bırakın, vitesi buraya geçirdikten sonra gaz verin.
Evet. Evet.
Özellikle buna dikkat edin. Ee, güzel bilgiler bunlar hocam.
Evet. Genelde teknik detaya dayanıklı bilgilerin alınması gereken noktaları bunlardır.
Evet.
Onun dışında zaten farı, sinyali, stopu, marşı, düğmesi, fren sistemi genelde standarttır. Ön freni, disk, arka freni kombinedir.
Kombine çalışıyor.
Kombine kampanadır daha doğrusu.
Kampanadır. Bir de e, bakım aralıklarından bahsedelim hocam.
Evet.
Şimdi biz bu motoru yeni aldık, alıyoruz. Teslim aldıktan sonra kaç kilometre sonra geliyoruz ilk bakıma?
İlk bakıma aşağı yukarı bin kilometreyi doldurmadan garanti kitapçığında da zaten genel olarak yazar.
Heh. Yusuf hocam da gösteriyor zaten. Heh. Kitapçığına da bakın zaten. E, genelde yazıyor.
Alan arkadaşlar muhakkak kitapçığı açıp okusunlar.
Şöyle istersen
Her motosikletin fabrikanın belirlemiş olduğu bir veri vardır. Bu motosiklet için beş yüz ile bin arası ilk bakım, biz beş yüz ile tavsiye ederiz. Daha sonraki iki bin ve iki bin iki yüz elli arası yağ bakımının yapılması gerekmektedir. Ancak bu motorlar hava soğutmalı motor olduğu için iki bin kilometrede bir biraz bir miktar yağ azaltabiliyor. Biz kullanıcılara yani iki bin ise bin beş yüz kilometrede yağ iki binden önce değiştirmelerini tavsiye ediyoruz.
iki binden önce gelin diyorsunuz.
Evet.
Evet, bu da güzel.
Yani ara bakım olarak genelde bin kilometrede bir yağ değiştirmeleri daha sağlıklıdır. Çünkü fabrika verileri de bunu önerir.
Motorun ömrünü uzatacaktır, değil mi?
Tabii tabii motor.
Motorunuz temiz olur.
Peki kaç litre yağ alıyor hocam?
dokuz yüz gram, yani bir litreden yüz gram eksik alıyor.
dokuz yüz gram. Bakımda neler değişiyor? Tapa değişiyor mu yine şey karterdeki?
Genel olarak iki yağ değişiminde tapanın pulu alüminyum ya da bakırdır, onlar değişir.
Hı hı.
Yağ değişir. İlk bakımda zaten onun dışında genel kontrol, cıvata kontrol, enjeksiyon kontrol, e, fren yağı, fren sistemi kontrol. Genelde ilk bakım genelde hep kontrol olur. Ve fren yağı işte eksikse ilave edilir. E, motor yağı eksiltme var mı o ölçülür.
Ayarları yapılır.
Ya da işte e, müşterinin seçeneğinde yağ değiştirilir.
Hı hı.
Genelde bunlar bakılır. Ama ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci periyot bakımlarında tabii kilometre bazı yükseldikçe atıyorum işte bu motorların genelde altı bin ile on bin arası zinciri dişlisi değişebiliyor.
Anladım. Hmm, güzel.
Bunlar da tabii e, piyasadaki arkadaşlarımız genelde e, zincirden, dişliden, maliyetten, balatadan kar etmek için bunları ileri periyotlarda yapıyorlar. Fren balatasını ileri periyotta yapıyor, diskini bozuyor, jantını bozuyor, kampanasını bozuyor. İşte yağını geç değiştiriyor, motorun içinde yağ eksik çıkıyor, silindir çiziyor. Ya da kalitesiz yağ kullanıyor, bunlar olabilir. Ağır bakımda genelde ön amortisör yağlarına kadar bu motorları değiştiriyoruz.
Güzel. Bu da bir iyi bilgi.
Şikayet olmadığı sürece kontrolü yapılır. Şikayet olmadığı yakın da işte ağır bakımlarda kesinlikle değişmesi gerekiyor.
Değişmesi gerekiyor.
Tabii. Çünkü amortisör yağlar da bozulabilen bir yağ.
Evet.
Isınıyor, soğuyor, basınç kaynaklı bozulabiliyor.
Bir de bir de şey hocam, zincir yağlamak o açtığımız kapaktan.
Evet. Şimdi bunu da gördüğünüz gibi muhafaza olduğu için pek bir yağ
Hı hı.
Çok kirlenmiyor.
eskimiyor ya da kirlenmiyor. Zinciriniz de kolay kolay kirlenmemiş oluyor. Ama yağmurlu bir havada ya da işte yağışlı bir havada, nemli bir havada bindiğiniz zaman kesinlikle iki haftada bir sprey yağıyla bile gördüğünüz gibi tıpasını açıp yandan Motul olur ya herhangi bir marka önermiyoruz ama e, kalite kalite de olabilir.
Motorun normal yağlarıyla, zincir yağıyla temizleyebiliriz. Tabii biz önermiyoruz da biz size öneriyoruz. Siz önermeyin.
Bu normal sprey yağı da olabilir.
Evet. Aha.
Atıyorum makine yağı bile olabilir yani. Yağlaması yeterlidir.
Evet.
Çünkü iki haftada bir yağlayacağınız için ve muhafaza olduğu için dışarıda taşırmayacaktır.
Anladım. İki haftada bir.
Aynen.
Kilometre bazında ne diyorsunuz? dört yüz, dört yüzde bir mi?
Kilometre,
üç yüz.
kilometre gene dört yüz beş yüz civarı yapar.
Normal bildiğimiz motor, klasik motorlarda bildiğimiz tabii.
Standart günlük, tabii günlük biniliyorsa dört yüz beş yüz.
dört yüzde e, bir yağlamak lazım.
Evet.
Bir depoyla yaklaşık kaç kilometre gidebiliyoruz?
Ya
Çünkü az yaktığını biliyoruz. Herhalde iki yüz elli üç yüz kilometre yapıyor.
aşağı yukarı iki yüz elli, iki yüz yetmiş, üç yüz arası.
iki yüz elliden fazla gidebilirsiniz.
iki yüz elliden fazla da gidebilir. Evet.
Yani iki yüz elli, iki yüz yetmiş, üç yüz arası kullanıma bağlı.
Tabii kullanıma da bağlı.
Agresif kullanımlarda, agresif kullanımlarda iki yüz elli bile gitmeyebilir bazılarına.
O da beş.
Çünkü zorlandığı için. E, zaten sıfır olduğu için şu an sıfır bir malzeme iki kişi binmek kesinlikle tehlikelidir.
Hı hı.
Çünkü yeni bir malın, yeni bir e, motosikletin, yeni bir ürünün ne yapacağını biz de bilmiyoruz.
Doğru.
Yani şimdi e, tabii önce bir alışması var, bunun rodaj bakımı var.
Bir oturması lazım her şeyin.
Rodaj bakımında iki kişi binmeyin, genelde elliyi altmışı geçmeyin diye uyarılar yapar. Müşteriler bunları pek ciddiye almaz ama kullanıcı hatası hep kendi ceplerinden çıkar.
Doğru.
Böyle bir şey yapmamanız için e, iki kişi kesinlikle bin kilometre atlatana kadar binmeyin. Rodaj tamamlanır bin kilometre, ondan sonra yavaş yavaş alıştırarak, bir anda gene yüklenilmez, alıştırarak iki kişi binilir, alıştırarak yüklenilir.
Bu da, bu da önemli. Evet. Bu
Atıyorum elli yapıyorsa yetmiş yapabilirsiniz o zaman alıştırarak.
tabii çok zorlamayın zaten.
Tabii.
Hatta hiçbir şeyi zorlamayın. Deposuna yakıt koyarken bile biraz önce onu da söylemiştim.
Evet, bunu kastırmanıza gerek yok.
Bunu kastırmayın. Depoyu fulllemeyin tam anlamıyla.
En büyük yapılan hatalardan bir tanesi de şu. Bakın çok basit bir kilit sistemi var motosikletin.
Heh, bu
Şöyle anahtarı takıyorsunuz buraya.
de buradan.
Açıyoruz. Kilit gayet güzel, şık bir şekilde açıldı.
Evet.
Yapılan hatayı yapmamak için elimizde belli bir seviyeye kadar açıyoruz. Şimdi kapatmak istiyoruz. Dilini görüyorsunuz.
Evet.
Kilidin mekanizmasını görüyorsunuz.
Evet.
Şimdi genelde müşteriler bunu böyle kapatıyor, pat pat vuruyor. En büyük sıkıntılardan bir tanesi bu koltuğu kırarlar, bu kilidi bozarlar. Ama yumruğuyla şöyle kilidin olduğu dile bastırırsa tek seferde gördüğünüz gibi çıt sesi gelince daha da gerek kalmıyor.
Tam oturacaktır zaten. Anahtarı da çekebilir.
Bakın tekrar göstereyim. Açtık. Çok basit bir şey.
Evet.
Kilidin mekanizmasının olduğu yeri görüyorsunuz. Tam şuraya tekabül ediyor.
Evet.
Kilit de burada. Kapatıyoruz şimdi. Boşluğunu aldık, bıraktık. Yumruğumuzla şöyle hafif yükleniyoruz. Böyle yani hayvanı döver gibi değil yani, böyle tatlı bir şekilde.
Vurmaya gerek yok. Hay- hayvancağıza nazik davranın.
Evet. Çünkü bunun üstüne oturup kilometrelerce binebilirsiniz. Yani bu koltuk kolay kolay aşınan bir
Evet.
Cihat Bey,
şey değil.
Heh.
her zincir yağlaması yapıldığı zaman koltuğun daha rahat kapanması için bir miktar sprey yağ buraya da sıkılabilir. Motor tabii tabii kullanabilirsiniz.
Aynı zincir yağından. Evet.
Motorda hareketli olan her bölmeyi yağlamamızı tavsiye ederiz.
V D kırk.
Tuşlar V D kırk kullanabilirsiniz. Evet tabii.
V D kırk kullanmak daha mantıklı. Evet. Bunu da belirtelim. Evet, motorumuz böyle.
Evet, değerli Başkent Enduro takipçilerimiz, motorumuz bu. Mondial'in yüzlük Cub modeli. Bunun hem montaj aşamasını hem hazırlanış şeklini gösterdik. Ee, ilerleyen zamanlarda tabii yol testlerimiz de olacak, bahsedeceğiz. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Sağ olun. Görüşürüz. Kolay gelsin. Sağ olun.